Aç bakalım ağzını.
Yemeyeceğim.
Çorbayı da içmedin.
Çıksam ya artık ben. Çok iyiyim bak. Ne olur çıkayım. Çok sıkıldım.
Olmaz öyle şey. Aykut ne derse o.
Ha, Sabahattin.
Sabahattin abi, boşalan oda yok mu?
Maalesef. Taburcu olan bir hasta vardı, sabaha kalmış. Benim yapabileceğim bir şey yok. İyi misin Züleyha?
İyi.
Yine uğrayacağım yanına. Müjgancığım, nasılsın?
Çok iyiyim Sabahattin abi. Bak ne diyeceğim. Aykut'a söylesen de artık beni taburcu etse. Çok sıkıldım lütfen.
Çıkmak istiyor.
Bir dur be abiciğim, daha 24 saat olmadı.
Ama çok sıkıldım artık.
Israr etmek yok Müjgan.
O kadar iş bizi bekliyor.
Merhaba. Geçmiş olsun.
Merhaba.
Ben Demir Yaman. Duydum ki normalde bu gece çıkacakmışsınız ama sabah ertelenmiş.
Evet, öyle oldu. Benim birader gelecekti bizi almaya Malatya'dan. O da işi çıkmış. Yarına kaldı.
Ha, durumunuz iyi. Çıkabilecek vaziyettesiniz yani.
İyiyim, iyiyim çok şükür.
Peki, ben sizin otel masraflarınızı karşılasam. Bu gece çıksanız çünkü bu odaya ihtiyacım var. Eşim trafik kazası geçirdi de.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Kalabalık bir odadayız. Pek de rahat edemedik. Madem sizin de sıhhatiniz yerinde, ben şoförümle sizi iyi bir otele yollayayım. Lütfen yanlış anlamayın. İhtiyacım olmasa böyle bir şey rica etmem. Şunu da hastane masraflarınız olarak kabul edin lütfen.
Hayır hayır, hiç lüzum yok beyefendi. Olur mu öyle şey? Biz çıkarız. O da size lazımsa. Hanım topla eşyaları.
Ama içim rahat etmez benim.
Asıl benim işim rahat etmez beyefendi. İnsanlık öldü mü? O da size lazım madem. Çıkarız biz.
Peki. Çok teşekkür ederim. Geçmiş olsun.
Züleyha. Bir tanem niye kalktın?
Eve gideceğim.
Ama oda ayarladım, gidemezsin.
Eve gideceğim Demir. Kalmak istemiyorum burada.
Bir tanem bu halde çıkamazsın.
Gitmek istiyorum dedim.
Bir tanem.
<laughs> Gitmek istiyorum.
Gel, gel, gel. Ağlama, ağlama. Kıyamam senin gözyaşlarına. Ağlama. Ağlama, ağlama.
Demir Bey'im, hoş geldiniz. İyi, iyi, iyi şükür.
Geçmiş olsun gelin hanım.
Hoş geldiniz gelin hanım.
Aa, Demir, niye çıktınız hastaneden?
Sağ ol.
Züleyha eve dönmek istedi anne.
Gelin hanım aç mısınız? Bir şeyler ister misiniz?
Yok Fadik sağ ol.
Hadi kızım hadi. Siz de mutfağı toplayın. Hadi gidin yatın artık.
Tamam hanımım.
Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et.
Uyandı mı?
Yavaş, yavaş.
Oğlumu istiyorum Demir.
Tamam, tamam vereceğim.
Gel, gel annem, gel annem, gel annem.
Dikkat.
Züleyha. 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 Züleyha yapma bunu, ne olur bana yapma bunu. Kurban olduğum yapma bunu bana. Yapma.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.